Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bugün 25 Haziran sabah 7.30. Bahçeye geldim. Ağaçları suladım. Dün sulayamadım. Bugün size bahçeyle ilgili bir takım gelişmeleri aktaracağım. Kuzular gelin bakalım buraya. Gel. Neye bozuldu minnoş? <laughs> Bunları dışarı çıkarmadığım için biraz tripteler. Ağaçları suladım bugün. Ağaçların diplerini açmıştım. Şimdi sizi sebze bölümüne götüreceğim zaten. Öncelikle üzümleri şöyle bir göstereyim size. Maşallah üzümler bu sene çok iyi. Şeyden vakit buldukça kuzulardan, çünkü bu alt dalları yiyorlar. Ürünlerini biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, hızlı vermeye çabalıyorlar gibime geldi. Çünkü biliyorsunuz teknik olarak da soyunu sürdürme peşinde. Yani tehlikede olduğunu hissederse hemen kendi kendini korumaya alıyor ve daha çabuk ürün veriyor. Bütün sebzelerin bence mantığı bu. Benim kendi geliştirdiğim teorim. Ağaçları suluyorum. Şuraya da bir karık yapmıştım zaten. Şöyle göstereyim. Geçen hafta bunların hepsinin diplerini açtım. Sabah erken suladım. Ya akşam ya da erken sulamam gerekiyor biliyorsunuz. Şu anda da serinlikte. Hatta biz bugün 6.30 gibi, 6 çeyrek geçe gibi geldik buraya. Komple böyle ağaçlarımın dipleri sulandı. Gene bir şikayetim var, o da fareler. Yani ben buraya muntazam bir ortam hazırladım. Gördüğünüz gibi. Gölgelendirdim falan burayı. Bunlar da hazır gölgelik yeri bulunca kazmaya başladılar, görüyorsunuz. Yani farelerle başa çıkılmıyor. Bir de size şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle bu fare ilaçları sahte arkadaşlar. Ben buna inanmıyorum. Yani o fare zehri diye sattıkları zehirlerin %99'unun sahte olduğuna inanan birisiyim artık. Çünkü denetime tabi tutulacak bir şey değil. Nasıl kontrol edilecek? Yani biri oturup bunu yiyecek de mi anlayacak yani? Öyle bir şey var. Sıkıntısı var. Her yer fare bu sene. Bahçe tarafımda farelere önlem olarak işte oraları belledim, kazdım. Mümkün olduğunca yuva yapmalarına izin vermiyorum. Şöyle göstereyim size bahçe tarafını da. Evet. Kabaklarımız falan çok iyi. 3 kez kabak aldık. Şöyle göstereyim, hatta içeri gireyim ben. Evet. Bu fare kovucular falan da arkadaşlar. Hepsi hikaye. Mısırlarım. Biberlerimiz dökmeye başladı. Ben biber vermelerine dökme diyorum. Bizim köyden biz böyle alışmışız. Bakın. Biberimiz bol maşallah. Biberler bu sene gene iyi olacak.
Kabaklara şöyle bir göz atalım. Arıları görüyor musunuz? Müthiş tozluyorlar. Hepsi de sabah sabah çiçeklerini açmış vaziyette. Kabaklarım böyle çok iyi durumdalar. Ha ben bunların arkadaşlar sararan ve büyüyen yapraklarını geri alıyorum. Kesiyorum yani, haberiniz olsun. Çok fazla hem görüntü kirliliğini hem de aynı zamanda işte yer kaplamaması için böyle bir kendimce önlem aldım. Domateslerim iyi durumda. Domatesler ürün vermeye de başladılar. Şimdi bugün akşam domateslerin birazcık daha şey yapacağım. Nasıl söyleyeyim size? Direklerle destekleyeceğim bazı yerlerini. Genel olarak fena değiller. Ben zaten gördüğünüz gibi ipe astım. Şu arka seriyi. İpe astığım taraf hiç yaprakları yere değmiyor. Sanki böyle daha iyi yukarıya doğru yaprak atıyorlar gibi geliyor. Kol atıyorlar. Şöyle geçeyim. Burada salatalık departmanımız. <laughs> Departman diyeyim bunlara. Bakın salatalıklarıma maşallahları var. Şöyle alayım şu tarafa doğru. Evet. Ucundan bir şey ısırmış onu. Bakın. Salatalıkları çok bekletmeden almakta fayda var arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Çiçekleri bol. Şöyle göstereyim. Bu tarafı mümkün olduğunca bozuyorum. Çünkü fareler hiç fırsat vermeyecekler. Yani bunlarla başa çıkmak mümkün değil. Bu sene de inanılmaz fazlalar. Bir de bu dana baş denen böcek. Bu ikisi bu sene bütün bahçecilerin başının belası bence arkadaşlar. Hiç kurtuluş yok. Bir dana baş, bir de fareler. İkisi insanların bu sene başına bela. Bakın bunu bir şey ısırmış. Ne ısırdı? Şimdi tabii ben bunu artık gördüm ya. Kesinlikle kesinlikle yiyemem. Kimseye de yedirmem. Ondan sonra onu kesinlikle kaldıracağız şimdi. Hayvanlara vereceğiz. Şöyle göstereyim. Vallahi sabah sabah buraları suladım. İyi yoruldum yani. Bir de Sait abinin bahçeyi suladım. Erkenden. Öyle olunca da insan bayağı bir yoruluyor. Şöyle bahçemden geçeyim. Bakın arılara görüyor musunuz?
Durumlar böyle. Ben başta mantar olan domateslerimi söktüm attım arkadaşlar. Gittim mantar ilacı 120 lira. Kara diktiğim domatesler de 100 lira tutuyor. Yani bununla hastalıkla mücadele etmek yerine domatesleri söktüm attım, artık yapacak hiçbir şey yok. Ondan sonra yeni domatesler diktim. 3-5 tane domates eksiğim var ama artık yapacak bir şey yok. Bu şekilde idare edeceğiz. Şöyle göstereyim size saksılarımı da. Çiçeklerim falan inşallah artık açacaklar. Bu da bana burayı yapan Özkan'ın hediyesi. Çok güzel bir böyle şey kesmiş. Tabela. Onu da astım yerine. Evet, kuzulara şunları vereyim. Ben de artık yavaş yavaş işe gideceğim. <clears throat> Bakalım salatalık yiyecekler mi? Daha önce de salatalık yiyen bir kuzu görmedim. Al bakalım, ısır bakalım. Oh, bakın. Çıtır çıtır yiyecek. Hadi ye. O domatesin peşinde. Atayım şuraya da yesinler. Bu Çiko çok havalı. Kafasını sürekli aşağı eğiyor. Kendi kendine bir triplerde. Ama Maviş'in öyle bir derdi yok. Maviş daha cana yakın şu anda. Evet, erkekler biraz daha sıkıntılı koçlarda, onu anladık artık. Bakın salatalığı yiyecekler. Tavukları bugün serbest bıraktım. Artık kafalarına göre gezsinler. Bugün ne yapacaklarsa yapsınlar. Buradaki vişnelerimizi falan topladık. Bakın bir yukarıdakiler kalmış. Onun dışında genel durumumuz bu. Burayı da evet suladık. Buranın suyu ne tarafa doğru gelmiş? Burada bitmiş. Su artık neredeyse azaldı. Evet. Bugün yeni bir deposu söyleyeceğiz. Suyun deposunun tankı arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi 5,5 ton su geliyor bana. 5,5 ton suya ben 500 lira para veriyorum. Gayet de bereketli oluyor. Bir defada depoyu da dolduruyoruz. Çok memnunum sucumdan da. Çok da dakik geliyor. Onun dışında bahçenin genel durumu bu. Şöyle göstereyim. Videoyu kapatayım. Bu bir bilgilendirme videosuydu. Özel bir konusu yoktu. Bahçenin bu dönemdeki gelişmelerini sizlerle paylaştım. Mümkün olduğunca yeşil, mümkün olduğunca etraf canlı. Çok şükür tam böyle artık hani sezonun ilk çeyreğini neredeyse geçtik gibi geliyor. Şöyle göstereyim size. Videoyu kapatayım. Hoşça kalın, bereketli olsun.